Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Monster Legend oynuyoruz. Arkadaşlar şu Zim'i çıkartalım. Bakın şurada Zim var. Arkadaşlar bunu çıkartalım. Zim çıktı. Arkadaşlar Zim çıktı. Şundan ne var? Heimdall neydi ki arkadaşlar? Heimdall. Aa, Monster Clutch. Heimdall neydi? Metal diyelim. Heimdall, Heimdall nerede? Arkadaşlar Heimdall neydi ki? Heimdall Legendary mi yoksa? Legendary de değil. O zaman Rare olabilir. Rare de değil. Uç o zaman. Aa evet, Heimdall uçmuş. Heimdall uç olduğu için birazcık kötü oldu. Yeni bir şey çiftleştirelim arkadaşlar. Değişik bir şey çıkabilir. Arkadaşlar biraz hareket edelim. Şöyle yapalım. Şöyle biraz savaşalım arkadaşlar. Bunlar kolay. Arkadaşlar bunları tek atabiliriz. Zaten tek attım.
Çünkü çok kolay şeyler geldi. Bir savaş daha yapalım. Arkadaşlar, bu video 10 dakika olacak. 10 dakika olmayacak, daha az olacak. Arkadaşlar, neden mi? Çünkü benim derslerim oluyor. Yani derse geç kalmamak için süreyi azaltabiliyorum. Akşam video çekebiliyorum. Akşam da bazen unutuyorum o yüzden. No memes way. O gitti. Şunu şöyle kullanalım. Neyse arkadaşlar. Videoyu sonlandırmam gerekiyor. Ders başladı. Akşam bir tane yine çekeceğim arkadaşlar, unutmazsam. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.